Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Ee, herkese hayırlı sabahlar. Bugün erkenden kalktık. Ee, güneş çıkmadan, çünkü güneş çıktıktan sonra çok kötü sıcak oluyor. Bahçeye geçemiyoruz. Ee, başımız e, güneş geçmesin diye. Ama şimdi bugün erkenden inşallah yetiştirebiliriz. Bugün bahçemize geçeceğiz ve e, ne toplayacağımızı, ne toplamamız gerektiğini e, hep beraber görelim bakalım. Buyurun. Buranın bunları da e, süs biberini tanesini bilmiyorum kaça aldık. Bunlar pahalı baya. Ama biz farklı istedik ama çok kötü ısırıyorlar beni. Ha abla?
Büyüsün sizden biraz ya. Kalsın, toplama onları.
Yo yo bir şey olmaz. Bunları toplayak başkası olsun diye kart olanları topluyorum bak. Hı. Çok farklı bir biber biliyor musun? Güzel de ama bilmiyorum. Acısı da lezzeti de çok güzel. Hı. Turşunun içine atacağım. Toplaması bunun kolay bak. Hemen tık diye kopuyor. Öbürü şey filizlerini kopartıyor. Deminki topladığım süs biberi. Hı. Rahatlasınlar diye bunları topluyorum, anladın mı? Toplaması hoşuma gitti. Kolay. Ay aha kolay. Nazar değdi.
Kırdım işte.
Hı. Şimdi şeye bakacağız bakalım. Yapraya bakalım. Patlıcanlara bakacağız. Ha bunları doldurayım. Bak bu ölmemiş. Kırılmış ama. Takipçilerimden zannetmiş, zannediyorlar ki şey yere değdiği için, bu yere değdiği için değil. Bu e, kurtlandığı için bu halde bunlar. Maalesef.
Maalesef. Şurada bir tane var, alayım. Ama bu da bozuk. Şurada var mı acaba? Hepsi bozuk bak. Hepsi bozuk. Bak.
İlaç atayım ben buna ya.
İlaç at da. Ama her şey tamam, şimdi de atmak gerekiyor. Ama bunu erkenden atacaksın ki <laughs> bulaşmasın. Bu, bak, bak hiç yok içinde. Bak.
Altta var, altlarda.
Ha?
Altlarda var.
Hasta mı?
Altında var.
Var mı?
Hı hı.
Ha nerede? Ay, bir tane. O zaman. Şunu ne yapıyoruz? Bunu böyle artık onlara dokunamayız da elleyemeyiz. Heh. Mesela şunu daha küçükken, aa, bunu alayım. Bunları alsaydık daha iyi. Heh. En azından rahatlasın patlıcanlar. Hepsini öyle yapmak lazım Adnan Bey.
Tamam, yaparım ben biraz sonra diye.
Tamam.
Karpuzlara bak maşallah.
Var mı? Ay maşallah.
Karpuz ha.
Bir de hepsi, hepsi aynı cins.
Bir tane de şeyin üstünde bak.
<laughs> Bu nerede?
Patlıcanın üstünde bak.
Ay subhanallah. Bu suyun içinde durmaması lazım. Bunu böyle şey yapak.
Kenara koy. Öbür tarafa koy, öbür tarafa.
Dur.
Öbür tarafa, köküne doğru koy.
Hı. Şuraya mı?
Hmm.
Bunu böyle yerini şey yapmamız lazım. Yumuşak. Heh. İnşallah ölmez.
Bu da kendini şey almış. Askıya almış.
Bu da kalsın mı burada? Kalsın bence.
O kalsın var.
Kalsın. Domates var mı acaba?
Var var. Bak şurada var bir tane.
Neyse domateslere bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağlamdır inşallah o.
İnşallah. Yani sağlam da ama kurt her yerini vurmuş işte. Bu da bak yazık. Ha.
O yana at.
Bu da bozuk. Bak bu şeyi ektik ya sonra altını şey.
Hmm, bunda var, çok var ama.
Bu fenk domatesi.
Bak şu, şurada da var.
Hepsinde şey.
At onu içine.
Hı? Ama sanki sağlam bir tarafı bunun. Vallahi sağlam. Hı?
Bilmiyorum, koy sepete.
Atıyorum, attım bile. Şuraya bir tane daha var.
Ha şurada var. Adam bozuk. Bak şurada var.
Daha var mı acaba? Şurada. Neyse sen bekle.
Şurada bir tane.
Ben geliyorum. Şöyle. Şurada.
Hmm, bak bu sağlam. Oralarda yok yok ya.
Bak.
Kocaman var. İki tane vardı orada.
Bu da bu da kendiliğinden çıkmış.
Maşallah. Bu nasıl?
Bu da kendiliğinden çıkmış.
Bunlar görmedik herhalde.
He, görmedik. Bak. Ya hatta ekmemize gerek yoktu bizim. Şimdi bamyalara bakalım mı?
Bamya daha olmamış.
Aslında geçen bamyalara bakmamız gerekiyordu. İçindekilerini toplamamız gerek. İki tane mi, üç tane mi çıkar?
Var mı?
Ama unuttuk. İşlere daldık. Burada Ankara kavunu.
Oo, kavun maşallah büyümüş bu.
Burada bir tane. Bunu da altını şöyle yapayım. Şunu da altına yapalım.
Buradaki de maşallah büyümüş.
Yazık. <laughs> Subhanallah.
Altına şey mi koyalım? Ot mu koyalım onun altına?
Yok, altına ot değil de şöyle abim yapardı. Ben görürdüm kendim. Taş değil de bunlar hepsi altında taş. Bir de eldivenim de yok maşallah. El. Burada sen taş gömelemişsin ya, onun için.
Hı. Böyle böyle.
Yüksek yapsaydın yani daha iyi değil mi? Yani üstüne su gelmesin diye.
Yo yo, buraya su zaten gelmez mi? Burada bir tane daha mı var? Ve sübhanallah.
Orada da var sanki, gördüm ben.
Bir tane daha.
Hmm.
<laughs> Çok güzel. Şimdi bamyalara bakalım.
Patlıcan.
Bakalım. Ha. Bamyamız fazla bu sene. Dedim ki bu bize yeter, ne olacak da bir sıra. Ama maalesef ektiğimizde hepsi çıkmadığı için. Ha, bu burada kartlaşmış. Bunu toplayıp atmak gerekiyor. Ama bunu atmazsak aslında
Orada da şey bir tane kart.
bak bunlar kartlaşmış.
Ve koy sepete. Maşallah olmuş. Ben diyordum yok şimdi bu. Onları ne yapacağım?
Bunlar aslında ay çekirdeğini değerlendirmek lazım. Şimdi Adnan Bey devraldı toplama işini. Var mı orada?
Ufak daha onlar.
Onlar ufak burada. Sepetini de al. Yanında tut. Ey maşallah, subhanallah. <laughs> Subhanallah. Bugün yani patlıcan yemeği yapabiliriz.
Hmm, patlıcan çıktı bunun.
<laughs> Mübarekler ne kadar güzeller. Burada Adnan Bey, burada. Bak.
Hı. Nerede?
Gösterme. Burada. Şurada bir tane var. Orada. İleride. Şurada, şurada bak.
Bu kocaman olmuş.
Bence kalmadı. Diyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bereketini arttırsın inşallah. Ee, normalde katlıyordum. Ama güneşe kalmayayım diye hızlı bir şekilde toplayıp gölge güneş gelmeden gideceğim. Ee, buralarına bir bakar mısın Adnan Bey? Tekrar, tekrar veriyor bak üzüm.
Hmm.
Bak bak maşallah subhanallah. Bu, bunu bol bol sulamamız lazım.
Aslında buna şey yapmak lazım ya. Asma yapmak lazım buna.
Şunu şöyle yapayım. Yazık he. Asmayı. Şöyle yapayım. He.
Karpuzun üstüne koyma.
He?
Karpuz var orada.
E ne yapayım ben şöyle. He. He. Subhanallah. Bunları daha çok sularsa daha çok yaprak toplarız biz bunlardan.
E, toplama şimdi biraz olsun fazla açtı.
E, e Adnan Bey bunları toplayayım dolaba koyarım. Kartlaşmasın diye. Hı. Daha görmüştüm. Bu bir semizotu toplamıyoruz değil mi?
Ne yok ya boş ver.
Semizotu toplamak istiyorum ama toplayamıyorum çünkü. Çünkü yapacak zamanım yok. Kabaklara bir bakalım. Bugün çekemi yapamadım. İki tane topladım. Bir yemek yaptım. Ama maalesef çekemedim. Kısmet olmadı. Ay yapışıyor.
Herhalde yok ya.
Hı?
Herhalde yok tava.
Yok mu?
Orada bir tane daha ufak bir tane var.
Ha, orada da bir tane var. Bak Adnan Bey, aç şurayı. Şurayı aç.
Hmm.
Ha. Şunlar bak bu şeylerimiz. Üzümlerimize bakar mısın? Ay subhanallah. Bak. Tatlanıyor artık. Ha? Ben yiyesim geliyor bundan.
Hmm.
Ay kıyamıyorum. Kıyamadım.
Olmamış tabii, az olsun ya.
Kıyamadım, evet, ellemeyeceğim.
Olgunlaşsın. Hmm.
Bu asmamız da sulanması lazım. Şimdi bahçeye güneş geldi. Şunu reyhanı koklamadan dayanamıyorum. Zaten dokunduğunuz an kokusu elinize esiniyor. Bunlar da kadife çiçeklerimiz. Şöyle buraya sıraladım böyle. Açmaya başlamışlar hatta.
Şimdi bahçeden çıkıyoruz ve artık dediğim gibi güneş çok sıcak olmaya başladı. Şimdi gidiyoruz. Şimdi sayın takipçilerim, Adnan Bey buraya geldi boşalttı, geldi boşalttı. Buraya sergi yapmış. Herhalde pazar e, yeri zannetti kendini. <laughs> Burası. Herhalde satışa çıkar.
He, satacağız.
Satışa çıkaracak bunları. <laughs> Ama maşallah, berekallah, subhanallah, Rabbimin verdiklerine. Patlıcanlarımız da az değil, değil mi?
Hmm.
He maşallah. Bay bir yemeklik bir güveç çıkar yani. Fazlasıyla çıkar. Maşallah maşallah, subhanallah. Burada patlıcanlarımız şöyle yakından gösterebilirsin. Burada bamyalar. Bamya da topladık ama bamyaları unuttuk geçen aslında. E, kartlaşmadan toplamamız gerekiyordu. Tekrar toplasaydık bir yemeklik bize çıkardı. Ama bunlar bak. Bunları bir şekilde değerlendireceğiz. İçindeki çekirdekleri. Şöyle. Bu az az toplayıp biriktirip bir yemek çıkarmaya çalışacağım inşallah. Burada da biber, süs biberlerim. Bunları tabii ki turşu yapacağım. Onun için topladım. Toplamam da gerekiyordu zaten. Bunlar. Burada çıkan salatalıklar, kıtteler ve burada fasulyem bu kadar. <laughs> Biberler burada. Bunlar niye bu tarafta? Ay gitti bir tane. Neyse kalsın. Bunları da topladık bu sefer. Ne, adı neydi bunların?
Bilmiyorum ki, unuttum onu.
Ya adını biliyorum da unuttum şu an. Takipçilerim söyler bana. Ya da birazdan ben hatırlayacağım inşallah. Salavat çekersem hatırlarım. Burada topladığımız kurtlu domatesler. Yani bir kısmı yenir tabii ki. Ee, şu kötü kısımlarını keseceğim. Takipçilerim bunları hepsini katlayıp tabii ki sizler, sizlerden aşama aşama paylaşacağım. Görüşürüz inşallah.